Alan müteahhit yok. Belediye arkadaşlar kendi de iyi niyetli çözmek için. İyi Parti olarak da ilçe başkanımıza ben şahsım adına teşekkür ediyorum burada yönetimine ve il başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bu konunun üzerinde hassas duruyor. Bizlere de bu görevleri hassas bir şekilde tevdi ediyor. Biz de belediye meclisinde başkanlarla bu konuyu hassas bir şekilde konuşuyoruz. Kafanıza takılan, soracağınız bir şey varsa sorun. Ama evinize gidip yatın. Aa bu iş bitti. Bir İYİ Partili geldi, ilçe başkanı geldi. Artık tamam bu iş, sakın. Bak öyle olmaz. O zaman bu belediye başkanı gider, öbürü gelir. 20 yıl daha bu iş uzar. Biz muhtarınızla, mahalle akillerinizle, bizlerle birlikte biz bu konuları belediyede sanki yarın bu işi çözmemiz gerekli gibi gayret edeceğiz. Ama onu başka tür Allah'ın izniyle bak biz çözeceğiz demiyoruz. Belediye de bu konuda iyi niyetli davranıyor. Çünkü bizim de hamlelerimiz sayın ilçe başkanımızın, il başkanımızın, yönetimimizin gayretlerini biz de belediye meclislerinde söyleyince belediye başkanları hani siz dinlemeyebilir, çıkmayabilir. Biz mecbur dinliyor orada şimdi. Karşısındayız ya, ne yapsın şimdi? Ama şunu da söyleyelim. Onlarda da burayla ilgili çözme noktasında bir niyet var. Onu da söylemezsek bak doğru bir şey yapmış olmayız burada ya arkadaşlar. Biz dedik oluyor gibi o da yanlış. Onlar da istiyor. Bu yanlışlığı çözelim. Onlar da bu işe iyi niyetli davranıyorlar. Biz de iyi niyetlerini görüyoruz. İnşallah çözeceğiz. Çözülecek.
Geldi. Başkanım belediyede yapılan çalışmaları anlatmak için.
Siz İYİ Parti'ye gelin. Başkanım bir dilekçe hazırlatın orada size.
Yapmanız gereken de belli. Dilekçe yazılacak. Herkes dilekçe verecek.
Ya dilekçe de var ya, ağzınızdan bunun dilekçenin şekli şemali olmaz.
Yazın.
Duygunuzu yazın ya. Bizim söylemimizde değil. Onlar da bu işi çözmeye niyetli.
Yok yok, şimdi Allah
Biz de bunları zorluyoruz. Çözülecek Allah'ın izniyle bu iş.
Kayseri'de var ya bir iki ben bunların oturumlarını çok dinledim televizyonda. Memduh Büyükkılıç hiçbir zaman için Sancaktepe, Boztepe hiçbir dile gelip konuşulmadı. Oturumlarını çok dinledim. Ama bir günde gelip de halkının sözünü dinlemedi. Bura mahrumiyet bölgesi. Bura dışlanmış mahalle. Olmaz. Doğulu da kardeşimiz, hepimiz bir bayrak altında duruyoruz. Hepimiz bir peygamberin şefaatçisi olacağız. Olmaz öyle kardeşim. Yapılıyorsa gelsin bir vatandaşın sorununu dinlesin. Oya gelince burayı buluyor kardeşim. Elektriği suyu veriyor, buluyor. Bize Allah için yardımcı olun. Allah rızası için.
Faydalı olduk umarım.
Olsun, ağzınıza dilinize.
Önce Allah, ezan okunuyor. İyi niyetlerini ben aldım. O iyi niyetlerini Sayın Başkanımla paylaştım. Bak tekrar ediyorum, il başkanımız da burada olacaktı. O da bu konuda sizlerin yanında. Bu konuyla ilgili biz onlardan aldığımız iyi niyete, inandığımız iyi niyete gelip söylüyoruz. Gerisini hep birlikte takip edeceğiz, sonuçlandıracağız. Konuştukça iş uzar.